Aksu TV Kurşunlu'da. Aksu TV olarak bu hafta Kurşunlu Mahallesi'ndeydik. Kurşunlu Mahalle Muhtarı Ramazan Sargın ve mahalle sakinleri ile röportaj gerçekleştirdik. Kurşunlu Mahalle Muhtarı Ramazan Sargın, mahallesinin tarihini Aksu TV izleyicilerine anlattı.
Kurşunlu yerleşimi çok eski bir alan, köy. Dedelerimiz, ecdadımız, aslımız Yörük. Yörük olduğu için burası biraz kırsal ve yüksek bir alan olduğu için kışın kışlakta hayvanlar daha rahat yayladan dönüldüğü zaman kışlakta kalmalar için bu bölgeyi seçmişler. Ama takriben 350-400 yıl önce dedemin dedesinin yaptığı su sarnıcı var çünkü. Ondan bir tarih tutturduğumuz zaman en az 350-400, 7 kuşak önceye gidiyorum. 350-400 yıl. Çok geniş bir alanda serpilmiş, yerleşmiş. Seracılık olduğu için, seraların başında olduğu için biraz daha dağınık. Yani yerleşim şekli çok dağınık. Peyderpey seraların başında bu genişlikte tabii 4-5 tane camimiz. Beşincisi yapılıyor. Allah nasip ederse altıncısını da yapacağız. Yani öğrenci, dışarıdan giren potansiyel çok. Geçen ay köyüme giren 110 kişi, bu ay 32 kişi girdi. Yani Kurşunlu potansiyeli çok olan, Türkiye'nin en büyük tohumcuları, tohum ıslahçıları bu bölgede. En az 5-6 tane. Bundan dolayı yerleşimimiz biraz çok peyderpey serpilmiş şekilde, yerleşim şekli o şekilde. Kurşunlu denmesinin sebebi tabii en az bir asır önce o zamanki teknolojide kurşun üretmek bu teknoloji yok. Kendin imal edeceksin, bir şeyler yapacaksın. Küçük kurşun döken aletiyle kurşun bir amca icat etmiş, kurşunu yapıyor. İşte kurşuncu, kurşuncu amca, kurşuncu amca, daha sonra da Kurşunlu. Kurşunlu'nun isminin gelmesi buradan kaynaklanıyor. Bu dönem bir umre seyahatimiz var. Nasip olursa ocağın 19'unda gitmek isteyen vatandaşlarımız toplu bir şekilde götürmeyi düşünüyoruz. Allah nasip ederse. Tabii bunun yanında Halk Sağlığı Merkezi yapıyoruz. Bir hayırsever amcamız tarafından yapılıyor. Bir emekli öğretmenimiz. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Kızının adına bir eğitim görevlisi kızı vardı. Vefat etti. Onun adına yaptırıyor hayırsever amcamız. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Kızına da Allah'tan rahmet diliyoruz. Halk Sağlığı Merkezimizi yapıyoruz. Daha önce Topallı'ya gidiyorduk. Bir 10-15 kilometre bu köye mesafesi olan bölgeler bayağı bir mesafeydi. Onu yapıyoruz.
Bu şekilde hizmetlerimize devam ediyoruz.
Muhtar Sargın, Aksu Belediyesi ile iletişimlerinin iyi olduğunu, mahallesinin eksikleri olsa da o eksikleri belediye ile birlikte çalışarak tamamlayacaklarını belirtti.
İhtiyaç bitmez. Bu yaşam sürdüğü müddetçe insanların ihtiyacı bitmez. Belediyemizden de gerekli hizmetleri alıyoruz. Ama tabii onun da bir yetişebildiği alan, mesafe kolay değil. Aksu'nun yeni ilçe olması, çevre çok geniş, çok dağınık. Ondan dolayı çok hizmet gerekiyor. Gerektiği şekilde mümkün olduğunca alıyoruz hizmetlerimizi. Yollarımız, sokaklarımız, eksiklerimiz var mı? Var. Elbette onu da hem belediyemiz hem biz yapacağız. Allah razı olsun, başkanımı takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Ekibinde vatandaşımızın her programına yetişmek, onlarla beraber olmak çok büyük bir meşakkat. Buna zaman yetirebilmek, yetiştirebilmek, ona performans yetmesi gerçekten çok yüksek bir performans isteyen bir iş yani. Kolay değil. Bundan dolayı halkın adına, vatandaş adına ben hem teşekkür hem tebrik ediyorum. Hem kendisine hem ekibine yani. Sizler de bizi tanıtmaya, bu programa bizi konuk etmenizden dolayı sizlere de teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyoruz.
Aksu TV olarak Kurşunlu Mahallesi'nde yaşayan vatandaşların görüşlerini aldık.
Şu an bir cami inşaatımız var. Bir sağlık ocağı inşaatımız var. Şu an benim bildiklerim bunlar. Uğradım ben belediyeye. Ben Halil Başkan'ı eskiden tanırım. Eczacılığı zamandan. Hatta babasını iyi bilirim. Yani öyle bir art niyetli bir arkadaş değildir. Ve ılımlıdır vatandaş için. Öyle zenginlik havası, başkanlık havası bir şey arama. Toprakla bir, vatandaşla bir.
Vallahi mahallemizde şu anda okulumuzda sıkıntı var. Öğrencilerimiz okula artık almıyor. Pazar yerimiz açık. Üzeri kapanması gerekiyor. Başka da bir sıkıntımız şu anda yok. Vallahi şu ana kadar memnunuz yani, çalışmalarından bir şikayetim yok.
Şu anda sağlık ocağı yapılıyor. Başkanımızdan hemen doktorun gelmesini istiyoruz. Hemşire de hani Ebe Hanım da versinler yani şeyle beraber doktorla. Pazar yerinin üstünün kapanmasını istiyoruz. Orası yani yağmurda çok şey oluyor. Pazara çıkmıyor millet. Halil Başkan'ın köyündenim zaten. Güloluk köyündenim. Aynı tanıyorum yani. O bizden büyük de ben ondan bir küçük abi olarak tanıyorum. Çok iyi aileden gelen birisi. Çok çalışmalarından memnunuz. İnsanatlık bakımından da çok memnunuz. Hani iyi birisi.
Mahallemizde haliyle ihtiyacı var tabi. Öncelikle mahallemizde pazar yeri var. Bu pazar yerini açık olduğu için Pazarcılarımız, köy halkı rahatsız oluyor alışverişte, sıkıntılar yaratıyor yani. En büyük başta köyümüzün eksiği pazar yerinin açık olması yani. Biz bunu gündeme getirdik. Halil Başkanımızdan da istedik biz bunu. Yapılma sözü verdi. İnşallah yapılır, biz de kurtuluruz. Köylümüz de pazar yerinde rahat bir alışveriş yaparız yani. Halil Başkanım halkla iç içe. Ha, gereken isteklerimizi yerine getiriyor ama her şey sabır, her şey zaman. Yani halkla birebir ilişkisi olan bir başkan. Şu ana kadar yaptığı şeylerden memnunuz. İnşallah eksiklerimiz var mı? Var. İnşallah bunlar da tamamlayacak yani. Ondan şüphemiz yok yani.
Okulumuz eksik. Okulumuz öğrencileri almıyor, küçük. Bir ortaokul yapılmasını isteriz. Allah'a şükür güzel çalışıyor ama biraz daha bir şeyler yapmasını isteriz yani.